Allah kendisine inanıp iman edenlere, yani teslim olanlara sadece Müslüman adını koymuştur. Bu bir kimliktir. Bunun alt ve üst kimliği yok. Kim kendisine sağcıyım, solcuyum, ülkücüyüm, komünistim, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm, Kemalistim, Aleviyim, Sünniyim, Şiiyim, feministim, Nakşiyim, Bektaşiyim, Nurcuyum gibi adlar takarsa o asla hidayet edilmeyecek kadar delalete düşenlerden olur. Bunlar uydurup uydurup sizin kendinize taktığınız adlar. Doğru ya da yanlış bilemem, Bektaşi gibi düşünebilirsiniz ama ben Bektaşiyim derseniz bölücü olup Müslüman olmaktan çıkarsınız. Müslüman olmak yetiyor arkadaşlar. Kitabı doğru anladığınızda Müslüman dışında başka bir kimliğe gerek olmadığını anlıyorsunuz. Kendinize ya da ona buna göre bir dünya görüşü geliştiremezsiniz. Allah insanı yarattı, yolunu da öğretti arkadaşlar.